Görmüş olduğunuz uç t-jet rüzgar memesidir. Bunu bu şekilde bizden alabilirsiniz. Bu şekilde aldıktan sonra özellikle makinenizdeki memeler bu şekilde olması gerekli. Bu şekilde ise yapacağınız işlemleri sırasıyla gösteriyorum. İlk önce buradaki somun sökülüyor. Somun söküldükten sonra içinde üç adet parça bulunmaktadır. Bu şekilde olur. üç adet parça vardır. Bunları söküyorsunuz. Söktükten sonra buradaki bir nokta iki D yazan deliği ayırıyoruz. Bizlerden almış olduğunuz t-jet rüzgar memesini somuna en altına girecek şekilde bu şekilde bu tarafı size bakıyor. İçine helezon bu şekilde, içine sarı filtre. Bu şekilde sıralamasını yaptıktan sonra kelepçenize, bu şekilde olan kelepçenize